Evet arkadaşlar, cihazın ekranı kırıldığı için, ekran gözükmediği için ekranı sürekli şifre denenmiş ve iphone kullanılamıyor diye bir hataya düşmüş görüyorsunuz. Şimdi öncelikle arkadaşlar cihazımızı kapatıyoruz. Cihazı kapattıktan sonra biraz bekliyoruz. Cihaz çünkü hemen kapanmıyor. Şöyle bir 5-10 saniye bekleyin. Kapandıktan sonra şarj kablomuzu takacağız. Bilgisayara bağlı olması gerekiyor arkadaşlar. Taktık. Ses yükseltme, ses düşürme, bakın. Bastım, bastım ve basılı tuttum. Cihaz açılıyor arkadaşlar. Bekliyoruz. Bakın tuştan elimi çekmedim. Cihaz kendini kapattı. Bekliyoruz hala. Bak cihaz kendini tekrardan açtı. Evet arkadaşlar, geldi gördüğünüz üzere. Ses kısmı, ses yükseltme, ses kısmı ve on off'a arka arkaya bastıktan sonra bu şekilde de alabilirsiniz. Farklı yöntemler de var ama ben bu şekilde kullanıyorum. Umarım işinize yarar. Şimdi arkadaşlar cihazın iTunes'ini cihazı indirmeniz gerekiyor. Şimdi iTunes inmesi mesela cihazınızda kurulu. Şöyle göstereyim. <clears throat> Şunu da şöyle alalım. Evet. Arkadaşlar şimdi bakın. Geri yükle derseniz cihazdaki her şey silinecektir. Eğer şifrenizi biliyorsanız, yani ekran desen şifrenizi biliyorsanız güncelle deyin arkadaşlar. Güncelle diyorum. Güncelle diyorum. Sonraki kabul ediyorum diyorsunuz. Şu anda arkadaşlar bakın şurada bakın arkadaşlar indirmeye aldı. Bu yaklaşık olarak 2 saat ya da 1,5 saat ise internetin hızına göre değişecektir. Şimdi arkadaşlar önemli şeyleri anlatayım ben size. Birincisi arkadaşlar kablonuzun sağlam olması gerekiyor. Sadece şarj eden kablo illa sağlam anlamına gelmez. Bunu unutmayalım. Şöyle düşünün arkadaşlar. Kablonun içinde mesela 5 tane ayak var. Artı ucu, eksi ucu. Ortadakiler data ucu arkadaşlar. Artı eksi sağlamsa arkadaşlar, data uçları kopuksa sadece şarj eder, bilgisayar görmez.
Aynı şekilde şarj soketinde de bu tarz bir arıza varsa, data yolları kopuksa ya da pislik dolmuş olabilir içine. iPhone'larda pek kopmuyor ama böyle bir şey de başınıza gelebilir. <clears throat> Mesela her şey sağlam, kablo sağlam. Cihaza bağlıyorsunuz, bu cihazı tanımadı diye bir uyarı veriyorsa bilin ki arkadaşlar cihazınızın şarj girişinde arıza var arkadaşlar. iPhone'larda genelde kopmaz çünkü onların iç yapısı bildiğiniz Samsung'lar gibi mikro değil. İçinde hani şarj dili yok. Bunun ikisi üstte ve altta, kolay kolay kırılmaz içine bir şey sokmadığınız sürece. Bunu da arkadaşlar belki pislik olmuş olabilir içine. Bir diş fırçası yardımıyla içindeki pislikleri temizleyebilirsiniz. Olabilecek ihtimaller. Başka bilgisayarın görmesi gerekiyor açıkçası. Görmesi için bunlara dikkat edin arkadaşlar. Şimdi cihazımız güncellemesi bitecek. Bittikten sonra tekrardan görüşelim arkadaşlar. Şimdi cihaz arkadaşlar şeyde zaten iTunes modunda gördüğünüz üzere bekliyoruz. Arkadaşlar yükleme işlemimiz tamamlandı. <clears throat> Tabi cihaz kapanabilir. Ya hatta kendi kendine tekrardan açılmış. Şöyle yapıyoruz. Tekrardan cihazı kapatıyoruz. Kapattık. Arkadaşlar yani bir saat falan bu cihaz beklemede kalmaz. Haberiniz olsun. <clears throat> Şimdi cihaz kapalı konumdayken <clears throat> USB girişimizi taktık. Ses yükseltme, ses düşürme ve on off'a basılı tutuyoruz. Evet, cihaza logo geldi. Bekliyoruz. Elim hala orada. Bakın çekmiyorum. Elim hala üstünde. Çekmiyorum. Şimdi cihaz kapanacak. Tekrardan açılacak. <clears throat> Evet, açıldı. Şimdi moda geçmesi lazım. Bekliyoruz. Bekliyoruz. <clears throat> Evet, geçti arkadaşlar ve bilgisayarda gördü. Arkadaşlar biz güncelleme yapacağız şimdi. Güncelle dedim. Çünkü cihazın aslında biz kilit şifresini biliyoruz ama cihaza fazla deneme olduğu için maalesef cihazı kilitlemiştir. Evet, cihazı bekliyoruz arkadaşlar şimdi. Şimdi bakın şurada Bakın şurada yazılım seçilip çıkarılıyor diyor. Bunun biraz devam edecek arkadaşlar. Bu bittikten sonra <clears throat> cihazımızda yükleme işlemi başlayacaktır. Şu an alternate modunda cihaz. Yazılım seçilip çıkarılıyor diyor arkadaşlar, gördüğünüz üzere. Yani <clears throat> arkadaşlar yazılımın bilgisayara inmesi Evet arkadaşlar, yazılım seçilip çıkarılıyor diyor hala. Bekliyoruz. Bitmek üzere zaten. Bittikten sonra cihazımıza işlem başlayacak. Şu anda dolma aşamasında. Arkadaşlar yazılımı video açıklamasında size paylaşacağım. Oradan indirip kurabilirsiniz. Güncel sürümünü paylaşacağım. Yeni cihazlarda arkadaşlar muhakkak şu iPhone programı güncel olmasına dikkat edin. Çünkü güncelleme alması için mesela sizin cihazınızda program kuruludur. Ama yeni cihazlarda eski kurduğunuz programları kabul etmeyebilir. Şimdi evet, yazılım çıkartma işlemi tamamlanmak üzere. <clears throat> Ya bu şöyle bir şey. Yani WinRAR olarak indirmiş düşünün. WinRAR'ı açıyor yani. İçindeki dosyaları çıkartıyor. Sonra da cihazın içine aktaracak. Pardon. Evet, cihaz kapanıp açıldı şimdi. iPhone bekleyen yükleme moduna geçti arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Evet, şu anda Apple'dan doğrulama geliyor. Şu an dolma aşamasında başlayacak birazdan. Bekliyoruz. Evet. Gördüğünüz gibi arkadaşlar yazılım yükleme işlemi başlamıştı. Şu an yazılım güncelleniyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu yazılım güncelleme işlemi bittikten sonra cihazımız açılacak. Açıldıktan sonra ekran şifresini biliyorsanız zaten giriş yapabileceksiniz.
Yazılım doğrulama işlemi devam ediyor arkadaşlar. Şimdi firmware'yi güncelliyor. Firmware bittikten sonra firmware güncelleme yaparken arkadaşlar şurada bir aşağı yukarı bir 2-3 dakika bekleme yapacak. Doluyor ama bekliyor, bilginiz olsun, hani herhangi bir şey olmayacak yani bekleyeceksiniz. Evet, güncelleme işlemi tamamlandı arkadaşlar. Cihaz yeniden başlayacak şimdi. Bekliyoruz. Evet, açıldı. Arkadaşlar kurulduktan sonra bir süre verebilir. 7 saat 59 dakika sonra tekrardan giriş yapın diye bir uyarı verebilir. Ekranda gözükmüyor sanırım ama okuyabildiniz mi bilmiyorum. Bir süre verecek. Bazen